Toyota Yaris marka aracımızın LPG bakımını yapacağız. Şimdi öncelikli olarak arabamızı açalım. Motor kaputunu açalım. Motor kaputumuzu Yaris 2007 model 1.3 motorlu çalışayım. Kaputumuzu açtık. 1.3 VVTi motorlu Toyota Yaris. Aracın LPG sistemi AKL marka. Aracın filtre ön tarafta, su kabının hemen üzerinde. O filtreyi söküp değiştireceğiz. Şimdi takımlarımızı alalım. Önce filtremizi sökelim, sonra da değiştirelim. Bunu yaparken de kameramızı filtreyi takarken filtrenin yönüne, akış yönüne dikkat ediyoruz. Eski filtremizi çıkardık. Yeni filtremizi takıyoruz. Sonra kelepçelerimizi sıkacağız.
Evet, filtremizi değiştirdik. Bir cırt kelepçeyle buradan sabitlersek ses yapmasını da önlemiş oluruz. Önce bir kontağımızı açalım. Bir kaçak, kaba kaçak olup olmadığını denetleyelim. Daha sonra köpükle kontrol edeceğiz. Kaçak yok, yok gibi. Bir de köpükle deneyelim. Şimdi köpükle bir kontrolümüzü yapalım. Kaçak kontrolü. Gaz kaçağı olup olmadığını denetleyelim. Sonra da ayar işlemlerimizi yapacağız. Araç şu an LPG'de çalışmasına rağmen herhangi bir gaz kaçağı görünmüyor. Köpüklerde kabarma görünmüyor. Dolayısıyla işlemimiz tamamlanmıştır. Motoru stop edip daha sonra ayar işlemine geçeceğiz. Öncelikli olarak filtreyi sabitleyeceğiz.
Kelepçenin boyu ancak yetişti. Çok da sıkmayalım, kesmesin. Evet. Bu kadar yeterli.